Bugün suçlu olmayan sadece iki kişi var. Seyirci, Morata. Diğer hepsi suçlu bugünkü sonuçtan. Böyle bir futbol hiç izlemedim. Hiç de görmedim. Zaman zaman 10 kişi oynadığın maçlarda savunma yaparsın. En azından skoru korumaya çalışırsın. Beşli savunma yaparsın. 5-3-1'e dönersin. Okan Hoca 3'le başladı. 4'le döndü. 5'e yaptı. 2'ye döndü. 1'e döndü. 6'ya döndü. Kim nerede oynadı maç boyunca çözemedik. Ben 15. dakikada Semih'e dedim Jelart'la Berkan aynı kanarda oynayamaz. Sol tarafı felç oldu Galatasaray'ın. Ya müdahale etsenize, göre göre geliyorlar oradan. Jelert savunması yok. Berkan aşkın zaten bitmedi. Ben anlamadım bir aşk nasıl bir aşksa. Kimse kusura bakmasın. Ben burada her zaman söylüyorum. Berkan olmaz. Kulübende stoperim var Metehan. Oyunu at abi. Kaan Ayhan kırmızı kart görünce demedim mi? Allah aşkına söyleyin.
Kaan Ayhan sarıyı gördükten sonra Kaan Ayhan maçı tamamlayamaz dedin zaten.
Bu kadar.
Evet.
Abi biz bunları görüyoruz. Barış'ı bir santrafor alıyorsun. Bir sağ bek, bir sağ sola, bir on. Abi ama bunları ne zaman yapıyorsun?
Berkan aynı. Berkan da kaç kere değiştirdi.
İlk taktik değişikliği 43'te yaptın abi. Zaten 2 dakika sonra soyunma odasına giriyorsun.